Bir tren kaza geçirdi değil mi? Malatya treni.
Aleykümselam buyurun.
Geçmiş olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Maalesef bir kaza geçirmiş. Allah'a şükür can kaybımız, mal kaybımız yok. Arkadaşlar çalışıyorlar yol açmak için. Yolu açarsak hemen trenlerimizi devam ettireceğiz. Yolu açamazsak da araçlarla sizi oraya, onları buraya alacağız. O da olmadı. Daha da uzarsa evvelallah yurtlarımız da var, yerimiz de var.
Çok şükür. Çok şükür.
Devletimiz tüm imkanları hizmetinizde, emrinizde.
Allah razı olsun.
Biz takip ediyoruz. Yarım saat, bir saat içerisinde belli olur. Göndereceğiz mi, kalacağız mı diye. Ona göre planını yapacağız.
İnşallah.
Bu gece Ankara'dan Kars istikametine giden Doğu Ekspresimiz burada yirmi kilometre ileride ikinci vagonun raydan çıkmasından dolayı bir kaza meydana geldi. Öncelikle geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Allah'a şükür herhangi bir can kaybımız yok. Mal kaybımız yok. Devlet Demiryolları'ndan arkadaşlarımız şu an olay yerindeler. Çalışmalar devam ettiriyorlar. Biz trenimizi Yerköy istasyonumuza çektik. Şu an Malatya'ya giden bir trenimizde burada yolcularımızı misafir ediyoruz. Duruma göre bakacağız. İnşallah yarım saat içerisinde yolun açıp açılmayacağıyla ilgili teknik bilgi gelecek. Yolu açarsak zaten normal seyrine, seyrine devam edecek. Açamazsak otobüslerimiz de hazır şu an. Otobüslerle nakliye yapabiliriz. O da olmazsa yurtlarımız hazır. Tüm misafirlerimizi Yerköy'ümüzde ağırlamaktan mutluluk duyarız.
Teşekkür ederim.